13. Yüzyıl. Dünya yeni kudretini arıyordu ve Anadolu emperyallerin kavgaya tutuştuğu bir diyardı. 1071'de Türklerin girdiği bu topraklara şimdi Haçlılar ve Moğollar da ortak olmak istiyordu. Akdeniz, Karadeniz, Balkanlar, Kafkasya ve Mezopotamya yeni sahibini arıyordu. İşte bu yangın yerinde ortaya çıkan Ertuğrul Gazi hayallerine giderken aslında dünyaya yeni bir medeniyet armağan etti. Temellerini attığı devlet dünyanın kaderini değiştirdi. Ertuğrul Gazi Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu olan Osman Bey'in babasıdır. Aslında Ertuğrul Gazi hakkında bilinenler net olmamakla birlikte Oğuzların Kayı boyuna mensup olduğu bilinmektedir. Oğuz boyundan olan Kayılara mensup olan Ertuğrul Gazi'nin ataları Anadolu'nun ilk fethi sırasında Sultan Tuğrul Bey ve Alparslan'ın emrinde Anadolu'ya yapılan seferlere katılmışlardı. Osmanlı'nın kökleri aslında 1299'dan önceye gitmektedir. Osmanlı'nın kurucusu Osman Bey'in babası Ertuğrul Gazi'nin rolünün çok önemli olduğunu birçok tarihçi kabul ediyor. Osmanlı'nın kuruluşunun ardındaki isim olan ama bugüne kadar ismi çok bilinmeyen Ertuğrul Gazi ya da diğer adıyla Ertuğrul Bey'in hakkında birçok bilinmeyen bilgi var. Kayı boyunun lideri Ertuğrul Gazi'nin nerede doğduğu tam olarak bilinmiyor. Ertuğrul Bey'in ailesi hakkında bilinen en net bilgiler ise Oğuzların Bozok kolunun Kayı boyuna mensup olduğu biliniyor. Babası Süleyman Şah bazı kaynaklarda kardeşi olduğu iddia ediliyor. Annesi Hayme Ana'dır, eşi Halime Hatun'dur. Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Bey'in babası Ertuğrul Gazi'nin diğer oğulları Sarıbatu Savcı Bey ve Gündüz Bey'dir. Kardeşleri ise Sungurtekin, Gündoğdu ve Dündar'dır. Ertuğrul Gazi'nin ataları yaklaşık 50 bin veya 70 bin hane olmak üzere diğer Oğuz boyları ile beraber Moğol istilasının da etkisiyle Buhara ve Semerkant üzerinde Ceyhun Nehri'ni geçerken Horasan bölgesinde Mohan şehrine yerleşmişlerdir. Zaman içinde buradan da göç eden boylar Selçuklular ile birlikte Azerbaycan üzerinde Anadolu'ya girerek Doğu Anadolu bölgesine yerleşmişlerdir. Buradan da zamanla ayrılan Kayı boyu bugün Suriye sınırları içerisinde bulunan Halep'e göç etmişlerdir. Bir rivayete göre Kayıhanların reisi Gündüz Alp Süleyman Şah Halep'te Cabar Kalesi'nin kuzeybatısında Fırat Nehri'ni geçerken boğularak vefat etmiştir. Günümüzde Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içerisinde olmamasına rağmen Türkiye toprağı sayılan tek kara parçası Süleyman Şah'ın türbesinin olduğu bölgeydi. Bölgede bir grup Türk Silahlı Kuvvetleri personeli ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait karakol bulunmaktaydı.
Süleyman Şah'ın ölümünden sonra boyun içinde ayrılıklar olmaya başlamıştır. Ertuğrul Gazi'nin bazı kardeşleri Orta Asya'ya ve Horasan bölgesine göç etmiştir. Ertuğrul Bey'in önderliğinde bir grup ise Anadolu'da kalmış, Selçuklu saflarına Moğollara karşı savaşmış ve bunun karşılığında ödüllendirilerek Ankara'nın batısındaki Karacadağ bölgesini kışlak ve yaylak olarak verilmiştir. Ömrünün geri kalanını Anadolu'da Uç Bey olarak geçiren Ertuğrul Gazi bu zaman diliminde birçok barışı kazanmış, Anadolu'yu Bizans ve diğer tehlikelere karşı korumuştur. 1281 yılında oğlu Osman Bey'in temellerini atacağı Osmanlı'nın kurulduğu Söğüt'te hayata gözlerini yummuştur. Türbesi bugün hala Söğüt'tedir. Ertuğrul Gazi oğlu Osman Bey'e aşıladığı savaşçı ruh ve bıraktığı mirasla 600 yıl ayakta kalacak olan bir devletin temellerini atmış bir Türkmen beyidir.